Tyler Box içinde. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık grup 2 mücadele Kazım Karabekir koşusu başladı değerli yarışseverler. Çok iyi çıkış yapan iç kulvardan gelen 5 numaralı Doru Kanat oldu. Liderliği aldı. Dışarıdan 3 numaralı Asi Muhafız ikinciliğe yürümüştü. İç kulvarda 8 numaralı Sertberk var. Ondan hemen dışında 2 numaralı Arda'nın Ateşi. Ön grupta kendine yer bulmaya çalışıyor. Bu üçlüyü 5.liğe sokulan iç kulvardaki 7 numaralı Özgür Su takip ediyor. Hemen dışında 11 numaralı Lima'yı izliyorum. 2,5 boy kadar geride 800'e doğru gidilirken ortada 4 numaralı Çerdin var. Bariyer dibine yakın 6 numaralı Kır Ejder. 3-4 boy kadar geride, içeride 10 numaralı Toramankaya, dışında 9 numaralı Tekinci sırasıyla Kazım Karabekir koşusunda son düzlüğe yaklaşıyoruz. 5 numaralı Doru Kanat kaçıyor. Son düzlüğe rakipten önce geldi. Takipte 8 numaralı Sertberk var. Bariyer dibine 7 numaralı Özgür Su daldı. Hemen dışında ortada 2 numaralı Ardın Ateşi. En dış kulvara doğru açılan 4 numaralı Çerdin. Ondan 2,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Lima. Onun dışına doğru 6 numaralı Kır Ejder çıktı. Şimdi liderlik el değiştirdi. 8 numaralı Sertberk geldi. Kısa bir mücadelenin ardından Kazım Karabekir koşusunda son 300 geçtikten sonra liderliği aldı. Fark 2 boya kadar çıkardı. Bu kez dış kulvardan 6 numaralı Kır Ejder'in atakları var. Kazım Karabekir koşusunda son 100'e doğru yaklaşıyoruz. 8 numaralı Sertberk bir kez daha kazanacak mı? Dışarıdan Kır Ejder geliyor. 8 numaralı Sertberk direniyor ve koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Kır Ejder ikinci, 11 numaralı Lima üçüncü, 10 numaralı Toramankaya ve 5 numaralı Doruk Kanat arasındaki dördüncü karar ise varış hakemlerine kaldı. 6. koşu açık grup 2 mücadele. Kazım Karabekir koşusunu 8 numaralı Sertberk Mehmet Akyavuz'la kazandı.